Hadi devamı neydi?
Cheese ve Heat Optimus. Evet çocuklar bakın.
Oo, o da çiz mi oldu şimdi?
Evet. Bak bunu otun yanına koyalım.
Dur bunu çekelim.
Sonra Heat'i yapalım.
Bunu bir daha çevir, ben bunu göremedim.
Bir dakika. Şunu bir yapalım. İşte.
Çevirince göremiyoruz.
Dur bir dakika ya. Tekrar yapayım mı? Şimdi ve izleyin. Hadi şunu böyle yapıyoruz çocuklar.
Pıt.
Ve böyle yapıyoruz. İşte.
Oo, harika bir robot oldu bu.
Şunu böyle koyalım altı. Ve son olarak otçumuz kaldı. Onu babam yapabilir.
Bu büyük olduğu için mi?
Evet. Ayaklarını.
Ayaklarını da aç.
Baba. Sonra
Bir elimde kamera var ya. Sen tut. Sert mi o biraz?
evet. Baba. Şimdi bunları polise ve kamyona değiştirelim.
No. Şimdi ne yapmamız lazım biliyor musun?
Hı hı.
Aslında bunların her birisinin ayrıyeten işlevleri var ya. Mesela bu Cheese'in yakalama arabası gibi. Şimdi bunu böyle çevir, çocuklara göster.
Bakın.
Nasıl yakalıyor?
Böyle.
Otur. Oturmadan olmaz. Getir, biraz daha açmak lazım. Getir. Getir. Tamam. Şimdi yakala birisini.
Bak böyle.
Dur, bu Optimus'u indireyim. Şimdi Cheese'i yakala. Heat'i ya da Hound'u.
Ben onu yakaladım.
Evet. Şimdi yerine koy. Çok kaldırma. Çok kaldırma, ekrandan çıkıyor. Evet.
Şimdi sıra.
Nasıl yakalıyor? Böyle tık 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 yap. Komple her tarafı göster. Böyle her tarafını göster. Ver ben de ekrana göstereyim.
Seni yakalayacağım.
Aa! Yakala.
Bıraktım.
Yakala. Aa! Bırak parmağımı.
Bıraktım.
Tamam. Şimdi itfaiyeyi göster. Cheese'i ama onu yerine koy. Onu çek içine. Çek içine onu. Önce cheese'i halletmedin ki. Cheese'in kamyonunun içine çek böyle. Top.
Bunu nasıl yapacaktık?
Bu böyle tekerleklerinden. Bırak onu. Bırak onu. Evet. Şimdi kollarını sıvala.
Dur, oturmazsan ekrandan çıkarsın ya. Gözükmez. Şimdi o kırmızı düğmeye bas. Bu su ya. Suyu fışkırtmak için kırmızı düğmeye bas. Bas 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 sert. Ver. Gördün mü? Suyu fışkırttı. Dur vereyim. Gel.
Koyma koyma.
Tamam. Şimdi bu cheese'le heat'i kamyona çevir. Ver onu geri çevireyim.
Ne hızlı ne yavaş. Tamam yapayım. Baba bunu böyle takıyoruz.
Tamam, tak onu. Takmazsan kaybolur. Hı. Tamam. Tamam. Şimdi heat ve cheese'i bu kamyona yapmadın. Kamyon yap bunu.
Yaptım. Bak böyle.
Tamam, kamyon yaptın da birleştirmedin ama. Tamam. Şimdi kenara koy bunları.
Baba.
Bunun işlevi neydi? Bu ne yapıyorduk onunla? Nasıl oynuyorduk onunla?
Bunu böyle sonra bunu çıkarıyorduk. Sonra bunun adı neydi?
Dur bunu çekeyim.
Bunun adı neydi?
Bunu çıkarıyoruz.
Bunun adı neydi?
Onun adı Hound.
Hontu böyle çekiyoruz ve öyle hızlıca gidiyor diye gidiyor.
Bunu böyle çek çek çek, tut, sert tut. Tut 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 tut. Tutamıyor musun? Hı.
Oldu.
Oldu. Şimdi bunu koyuyoruz böyle.
Böyle mi?
Hı hı. Böyle. Böyle koyuyoruz. Onu da koy. Tamam. Şimdi Hound'u koy.
Nasıl?
Hı.
Ben çekeyim.
Böyle. Oo, harika bir şey.
Şimdi hayır dur dur dur. Böyle gitsin. Cü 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 cü.
Çekme onu. Hı. Bırak öyle kalsın. 1, 2, 3, çek. Oo. <laughs> Optimus'u mahvettin. Benim adım Optimus Prime.
Öyle bu. Öyle.
Dur. Takıldı mı?
Tekrar.
Dur Optimus'u önüne koyayım. Benim adım Optimus Prime. Oh. <laughs> Otur otur, ekrandan çıkma. Bu videomuz da bitti oğlum.
Dur tekrar yapayım.
Dur Optimus'u koyayım. Büyük Optimus'u koyayım mı bu sefer?
Yok.
Bakalım gücümüz yeter. Benim adım Optimus Prime. Aha hadi bir daha. Bir daha bas.
Bak.
Hadi bunu koy bir daha. Bir daha Optimus'a bas. Benim adım Optimus Prime.
Daha yükseğe koysaydık.
1, 2, 3. Bas. Bak büyük olanla bir şey yapamıyoruz.
Tamam, küçük olanı yapalım ya. Koyalım.
Benim adım Küçük Optimus Prime.
Koyalım.
Yapabiliyorsan beni düşür Hound.
Eğer öyle olursa seni yenebileceğim.
Dur bunu böyle getir. <laughs>
Allah düştü ya.
Bu sefer Hound düştü. Dur. Hazır mısın? Benim adım Optimus Prime. Aha da Hound düştü bu sefer de. Oğlum sen nişan alman lazım. Böyle, böyle.
Hazırlan ve nişan.
Dur. Hazır mıyız?
Evet.
Benim adım Optimus Prime. Aha da yine Hound düştü. Oğlum Optimus çok güçlü ama ne yapalım?
<laughs> Bu sefer Optimus devirledim.
Bu sefer devireceksin bak.
Bak.
Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3 başla. Ah fi. Be. Hadi bir daha. Yılmak yok.
Ne?
Pes etmek yok. Hadi. Oğlum yine de. <laughs> Demek Optimus bizi yendi. Aha da Optimus attık. <laughs> Yaşasın. Tamam şimdi bunu da kamyona çevir. Bunları çevirdik ya. Şimdi bunu da çevirdik. Büyük Optimus nerede?
Baba. Baba tekrar bunu araba yaparak yapalım bunu. Olur mu?
Tamam. Bunu böyle koyuyoruz. Bunu böyle kapatıyoruz. Bunu böyle ters çevirip bunu böyle.
Ama baba tekrar yapalım ya.
Ama videomuz bitmek üzere.
Ama ne olur ya?
Ha, bir daha mı Optimus'u devirelim?
Evet.
Diğer olmaz. Böyle yapacaksın.
Benim adım Optimus Prime desene.
Benim adım Optimus Prime. Oha! Şişko Hound Optimus'u mahvettin.
Evet, tekrar yapalım.
Dur Optimus'a çevireyim bunu.
En güçlü Optimus'u.
Oo.
Ayaklarını da aç, ayaklarını.
Oo. Benim adım Optimus Prime. Aha da Optimus'u mahvetti Hound.
<laughs> İşte Han çok güçlü.
Evet. Oturursan oğlum ekranda olursun. Oturmazsan ekranda olmazsın sen. Hadi kamyona çevir onu.
İkisi birden düştü.
<laughs> Tamam. Hadi bunları kamyona çevirelim.
Dur bir dakika ya.
Videomuzu bay bay yapalım.
Bay bay.
Hayır, bunu kamyona çevirelim sonra.
Ama ne?
Çocuklar görsün oğlum kamyon. Sonra tekrar düzeltiriz. Videomuzu bitirelim. Sonra tekrar yaparız.
Bay bay.
Oyuncaklar oğlum senin. Oynayabilirsin istediğinde.
Bay bay.
Evet, bunu çevir. Tamam. Şimdi bunu da kamyon yap. Kamyon yap. Hadi oğlum. Oğlum. Miran. Oğlum oturur musun oraya?
Ama video çek. Ama videomuz bitti.